Merhaba sevgili koçlar, sevgili koçlar burada mısınız diyoruz ve başlıyoruz sevgili koçlar. 27 Kasım dolunaya giriyoruz. Artık peşinizden koşturacak olan kişiler mi var? Hayatınızda olumlu olumsuz enerjileri bir tarafa mı bırakmak istiyorsunuz? Kaçıyorsunuz. Hem kendinizden kaçıyorsunuz hem de etrafınızdan kaçıyorsunuz. Önce ruhani enerjiniz, maneviyatınız. Sizlere son 3 aydan beri seslendim. Maneviyat çok önemli sizde çünkü. Hangi yönde imtihana tutuluyorsan o devam ediyor. Bu yüzden bu imtihanı bitirmek için, vicdanınızı rahatlatmak için önce kendinizden yüzleşeceksiniz. Çünkü dolunay 27 Kasım'ın enerjisiyle beraber kendinle yüzleş. Sürekli imtihan yaşıyorsun. Sürekli sorunlar yaşıyorsun. Birçok şeyi görme zamanın geldi. Ya kendini göreceksin ya da seni üzenleri alt edeceksin. 27 Kasım'da Bakara Suresinin 12. ayetine bir dikkat edin bakalım. Emin ol ki kendini orada göreceksin. Görüşmek üzere.